Ağzındakini bitirdin mi Elif? Elif. Ağzındakini bitirdin mi?
Kerim.
Aç bakayım ağzını. Az bir şey kalmış. Bitir onu da. Bitir onu da bitir. Şu ağzındakini de bitir. Yut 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 hızlı hızlı ye. Ye de hızlı hızlı ye. Nyam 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 yap. Nyam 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 yap. Çabuk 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 çabuk. Hızlı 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 hızlı. Hızlı hızlı ye, ağzındakini bitir. Bitir ağzındakini. Şu burnunu bir kaşı bakayım bir. Burnunu bir kaşı, burnuna dokun. Elif elinle burnuna dokun. Elif. Elinle burnuna dokun, burnuna. Burnun nerede Elif?
Burada. Burada.
Gözün nerede? Elif gözün nerede?
Burada.
Nerede?
Burada.
Nerede gözün nerede gözün?
Burada.
Çenen nerede?
Burada.
Ayakların nerede?
Burada.
Elin nerede?
Da.
Elini kaldır bakayım havaya. Ayağını kaldır. Öbür ayağını kaldır. Kafanı kaldır kafanı. Ne oldu kızım? Ne oldu? Hadi tamam yat yat hadi yat hadi yat yat yat. Heh.